Deli Mine ile de aynı şehirde yaşıyorsunuz. Onun da büyük bir kitlesi var.
Evet.
Ee, onunla birlikte bir, bir şeyler çeki-, çekmeyi düşünüyor musunuz?
Çok büyük kitlesi var. Yani Delimi Abdü ile, ismi Abdü belki bilmiyorsundur.
Çektiniz mi?
Değişik bir isim var.
Biliyorum, biliyorum.
Buradan ona herkese selam söylüyorum. Ya sanki şey diyeyim, bir haber kanalının önüne gelmişim de. Abdü ile biz YouTube'a beraber başladık. Hatta yani ben içerik üretiyorken Abdü prodüksiyonda bana yardım ediyordu. Bilmediğim yönleri öğretiyordu ve ben de ona kamera önünü konuşuyorduk. Yani Abdü ile YouTube'a, yani Abdü'nün YouTube kanalı açıldığında benim YouTube kanalım yeni açılmıştı. Öncesiydi. Yani ben YouTube kanalı açtım. Bir on video falan çekmişizdir. Yani girişimin, belki girişimin kurgusunu Abdü yapmıştır. Biliyor yani çünkü. Beraber başladık ama beraber devam etmiyoruz. Ee, çünkü o artık çok büyük bir YouTube kanalı. O yedi milyon ve ben bir milyon. <laughs> Benim <laughs> o artık çok uzaklarda.
Buluşamayız.
Ee, belki de şey yok, şaka maka bir yana Abdü'yü seviyorum. Ee, bir yerde e, benim yapamadıklarımı yapmıştır ya da bazı insanların yapamadıklarını yapmıştır. Şu gün anıldığında ilk on en iyi YouTuber'da ben Abdü'yü sayarım. Ee, ve çok hırslı, çok azimli, çok çalışkan. Benim eksi yönlerimi artı yönüne çevirmiş. Kendi kendimle kıyaslama yapmıyorum. Ee, herkes kalbinin ekmeğini yer. O bunu hak etmiştir ve bunu yaşıyordur. Hiçbir zaman da gocunmamışımdır. Söylerim hatta o stada atladığında mesela biz Abdü'yle belki bir yıl iki yıldır konuşmuyorduk. Ben çıkıp videomda demişimdir. Arkadaşlar gereksiz linç etmeyelim. Belki haklı yere belki haksız yere bunu yapamam. Ya bunu yaptı doğru yanlış diyemem ama e, sonuçta arkadaşım, bir geçmişim var hala.
Şu an görüşmüyor musun?
Görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani geçen hatta suda giden araba falan yapmış. Dedi ben de çekeyim bunu. Yani babama bindirsem yıkım olur. Bir yerde başarılı buluyorum. Tabii ki de Abdü'yle ara ara aramızda soğukluklar geçiyordu, tartışmalar oldu. Ee, bir dönem küslük değil, kırgınlıklar olmuştur belki. Ama arkadaşı seviyorum.
Neden peki öyle?
Başarılı buluyorum. Bunlara girmeyelim. Az önce dediğim tartışmalardan azalmak istemiyorum.